Kertenkele, gidelim.
Sıra kimde bu gece kurtaracak günü? Kim bu kahramanlar yol gösterecek? Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler.
Gecede
Yakalanır suçlular.
ve ceza alırlar.
Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler. Maskeliler.
Sesin çıksın kertenkele.
Pekala Greg, bizim için şiir okuyacaksın, öyle mi?
Aa, gece olur bir ses duyarım. Ne kadar güzel bir sestir bu. Önce bunu bir kuş sanırım. Ağacın ovuğunda öten. Ha? E, durun. Aa, yani ağacın kovuğunda öten olacak.
Sessiz olun çocuklar. Greg gayet iyi gitti. Acele etme Greg.
Sanki bir hırka gibiydi. Hayır, şarkı gibiydi. Takalarından süzülen sesler. Hayır. Huh. Zil imdadıma yetişti.
Olsun Greg. Yarın başka bir şiir denersin, olur mu?
Ha? Bir daha şiir okumayacağım sanmıştım. Ama bir tane daha varmış.
Merak etme, yarın çok güzel okursun.
Evet, başaracaksın Greg. Sakin ol.
Olamıyorum ki. Çok utanıyorum. Oo, yine herkesin önünde şiir okumak istemiyorum. Asla. Oo, bu da ne? Ha! Aa, neler oluyor? Hey, sesim kısılmaya başladı. Ama yarın şiir okumam lazım. Ha? Ses yoksa şiir de yok. <laughs>
Sen ne yapıyorsun Greg? Sesin o kutuya mı kaçtı?
Ha?
Oh! Böyle bir makineyi yapacak tek bir kötü tanıyorum. Romeo.
Pijamaskeliler hadi iş başına. Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Connor aslında
Kedi çocuk.
ve Amaya ise
Baykuş kız.
son olarak Greg, Pijamaskeliler.
Pijamaskeliler.
Hadi kedi arabasını alalım. En hızlı O.
Yakında sesine kavuşmuş olacaksın.
Kedi kulağı. Buradan. Romeo'nun laboratuvarı. Sesini alan makinede bu kertenkele. Hadi arkadan dolanalım. Harika. Romeo geldiğimizi bilmiyor.
Hey yakışıklı. Fırsat bu fırsat. Kertenkele, yapışkan kertenkele gücüyle duvarda yürüyüp laboratuvara gir.
Bu en kolay görevimiz. Yakala kertenkele.
Sesini geri al. Hadi şimdi.
Ha? Pijamaskeliler. Alın bakalım.
Ha?
Kertenkele.
Bir şeyin yok. Ama kutuyu niye yakalamadın? Tam önündeydi.
Boş verin. Sonra yakalayabilirim. Acaba Romeo sesini neden aldı ki senin?
Pijamaskeliler.
Sesini geri almışsın.
Kertenkele.
Kötü pisi ve kuş beyinli. Hiç zeki değilsiniz.
Hey.
Bu çok ayıp ama.
Kahramanımsın Romeo.
Romeo.
Ah. Ah hayır. Kertenkele sesini geri almamış. Hala Romeo'da ve sesini kullanıyor.
Kedi arabasına.
Beni yakalayamazsınız ki.
Çünkü siz çok beceriksizsiniz. Burnunuzun ucunu bile göremezsiniz. Ama Romeo ise tam bir dahi. Evet, bir dahi. Kertenkele bacaklı, yapışkan parmaklı bir zavallı değil.
Ha, yapışkan parmaklı demek. Hakaret konusunda tam bir uzmanım doğrusu. Zavallı pisiyle kuş beyinli sürüngen çocuğun sesini kurtarmaya geldiğinde onlarınki de gidecek. Maskelerin seslerini tamamen aldığım zaman da artık planlarımı yapmamı engelleyemeyecekler. <laughs>
Ne mükemmel bir plan. Ay, çok teşekkür ederim. Bence de öyle.
Hadi kertenkele, Romeo'yu biz hallederiz. Sen makineyle ilgilen.
Iıı.
Lütfen muhteşem dahi Romeo.
Bay inanılmaz deha, süper zeka.
Dünyanın en zekisi. Kertenkelenin sesini alabilir miyiz?
Bizim için çok önemli.
Süper zeka mı? Aynı beni anlattınız siz.
Evet, sen dünyadaki en zeki kötüsün.
Evet, seni yenmemiz asla mümkün değil.
Yarın başka bir şiir denersin.
Yeni bir şiir.
Ha! Bu bir hile tabii ya.
Romeo, senin zekana yetişemeyiz.
Kedi bıyığı aşkına kertenkele, sen böyle yenilmezdin. Durun biraz. Yarın şiir okumamak için mi yapıyorsun yoksa?
Hadi Romeo'yu bulalım artık.
<laughs> Zavallı kertenkeleyi seviyorum ben.
Romeo en iyisidir.
Katılıyorum.
Dünyanın en büyük mucididir.
Öyleyim tabii ki.
Ve çok havalıdır.
Aa, kertenkele ne güzel konuşuyorsun.
Dünyayı kim kurtarabilir ki? Romeo. En yakışıklı çocuk kim? Romeo.
Merak etme kertenkele, onu susturacağız.
Benim bir planım var. Şimdi havalanacağım. Kedi arabasından beni koruyun.
Tamam.
Kim asla yenilmez? Romeo. Kimdedir en güzel e, ayak? Romeo'da.
Bu okulda şiir okumaktan bile kötü, öyle değil mi?
Bakın kedi bize ne getirmiş. Yapma seni deli kedi.
Şimdi iniyoruz.
Saçmalıyorsun, çakılacaksın. Tabii numara değilse ki numara bu.
Aa, ay!
Aa! Aa! Aa!
Ah!
Baykuş kız.
Merak etme, iyiyim.
Hmm, artık tek pijama maskelinin sesi yetmiyor. Üçününkünü de almalıyım.
Ha? Oh, hayır, sesimi kaybediyorum.
Aa, bizim de sesimizi çalıyor.
Yani dahiyane Romeo herkesin sesini alıyor mu?
O muhteşem ötesi biri.
Ama biz değiliz. Seslerimiz olmadan bir daha onu asla durduramayız. Hepsi de kertenkelenin fırsatı varken sesini almaması yüzünden oldu. Çok beceriksiz biri.
R O M E O Romeo.
Aa, ne dedin sen? Aa, kahraman olma zamanı mıymış?
Rüyanda görürsün sürüngen.
Bu seslerle ne kötü şeyler yaparım şimdi. Suçu da pijama maskelilere atabilirim.
Ah, düşündüğünden de dahiymişim.
Ha? Neden duruyorum? Acaba motorda mı bir sorun çıktı? Bu da neydi? Ses kutum. Dikkat edin, konuşamayan şapşallar, kıracaktınız işte.
Kazanamadın Romeo.
Ha?
Ha?
Tüylü kuşlar aşkına. Sesin benim gibiydi. Ha, benim sesim de başka.
Hayır, senin sesin benim. Ah, kediler aşkına, benimki kertenkeleninki.
<laughs> Bu daha güzel oldu. Ne kadar da komiksiniz siz. Ha?
Arkandayım.
Aslında buradayım.
Hayır, buradayım.
Oh, yeter.
Be.
Kafam karışıyor.
Buradayım.
Buradayım.
Ben de buradayım.
Buradayım.
Oo! Oh!
Hangisine basacağım peki?
Aa, oh, işte kendi sesim. Senin değil. Hı.
Hey, bunun sesine ne olmuş böyle? Ha, benimki de geri geldi.
<clears throat> Benimki de öyle.
Evet.
Ses kutumu hemen geri verin. Ses kutum. Oh hayır. Sesimi kaybediyorum.
Artık kimsenin sesini çalamayacaksın Romeo. Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz. Eskiden sanırdım ki şiir okumak çok zor bir şeymiş. Bana gülersiniz sanırdım. Ama kolaymış ve şimdi başardım.
Tebrikler Greg.
Ah, sesleriniz!
Hayır, şaka yaptık.
<laughs>
Kedi çocuk ve